Bir zamanlar savaşın gölgesinde kalmış bir köy vardı. Köyün tam ortasında yaşlı ve yalnız bir ağaç yükseliyordu. Dalları geniş, kökleri derin, durduğu yer ile köylülerin hayatına anlam katıyordu. Savaşın getirdiği korku ve belirsizlik içinde köylüler bu ağacın altına toplanırdı. Bir gün köydeki kadınlar çocuklarını ağaç gölgesinde oynatırken savaşın dehşetini unuttular. Onlar gülüşüp hayaller kurarken ağaç tüm bunları sabırla izliyordu. Bir diğer gün erkekler ağaç altında toplandılar. Korkularını paylaşıp gelecek için umut aradılar. Ağaç onların dayanışmasının sembolü haline gelmişti. Herkesin bir araya geldiği bu yer, savaşın bile koparamadığı dostluk bağlarını güçlendiriyordu. Zaman geçtikçe ağaç daha da büyüdü. Dallarıyla gökyüzüne uzandıkça köylüler arasında sevgi ve dayanışma daha da pekişti. Savaş sona erdiğinde köyde barış hüküm sürdü. Ama ağaç savaşın anılarını ve dostluğun gücünü hep hatırlatmaya devam etti. Yalnız ağaç köyün kalbinde yaşamaya ve dostluğu simgelemeye devam etti. Herkes onun altında bir araya gelerek geçmişin izlerini silip yeni bir gelecek inşa etti.